Herkese selamlar. Tek soru, tek netle karşınızdayım. Cümle türleriyle alakalı güzel bir sorum var. Bakalım sorumuz bizden ne istiyormuş? Cümlede fiilimsi varsa o cümlelere birleşik cümle denir. Bu duruma göre cümlelerinden hangisi birleşik cümle olarak kullanılmamıştır? 4 tane de cümlem verilmiş. Bakıyorum, yarınki ziyafette hepsi yenecek bu yemeklerin. Kenarda bir beklesin. 2 numaraya baktığımda yalnızlığını unutmak amacıyla sürekli sinemaya giderdi. Buradaki mekmak ekinden dolayı şöyle güzelce bir çizeyim. Mekmak ekinden dolayı ne diyorum? Ben buna isim fiil yani fiilimsi eki diyorum. 3'e baktım. Fark edemedim gözlerinin bu kadar güzel olduğunu. Burada bir sıfat fiil ekini ben fark ediyorum. Çünkü ekim dık eki. Hemen devam ettim. 3'te de fiilimsi vardır diyoruz sıfat fiille kurulduğu için. 4'e bakıyorum. Her durumda ondan laf açmaya başlar şeklinde MMA ekimi de görüyorum. Yine tıpkı 2 numaralı cümlede olduğu gibi isim fiil MMA ekiyle kurulmuş. Hemen 1 numaraya döndüğümde yarınki ziyafette hepsi yenecek bu yemeklerin. Normalde tıpkı az önceki buradaki mak eki gibi bir mekmak ekini görüyorum. Ancak buradaki mekmak ekini ben fiilimsi eki olarak kabul edemiyorum. Çünkü bu ifade sadece kalıcı bir isim üzerinden oluştuğu için. Çünkü buradaki yemek ifadesi artık o gıdanın ismi olarak genel bir kavram olmuştur. Bundan dolayı bu ifadedeki yemek sözcüğüne kalıcı isim diyorum ve doğru cevap seçeneğim de 1 numaralı ifade olacaktır. Çünkü diğer seçeneklerde ne vardır? Fiilimsi ekim vardır. Bundan dolayı 2, 3 ve 4. cümleler birleşik cümleyken fiilimsi barındırdığı için 1 numaralı cümle fiilimsi barındırmadığı için biz bu ifadeye basit cümle diyeceğiz. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Hepinize kolay gelsin.